Sen niye danışmanlık yapmıyorsun dizilere? İstemiyorlar mı?
Allah Allah, işimiz mi yok ya? Ben ihtiyar bir tarihçiyim. <laughs>
E Erhan niye yapıyor?
Ama şey enteresan.
İlhan, İlhan daha gençtir. Çocukcağız geçinecek, çoluk çocuk bakacak efendime söyleyeyim değil mi? Yapsın bu işleri.
Ha, Fulusu Ahmer mi?
Flus ahmer, evet. Kırmızı bakıra.
Para yani Fulusu Ahmer şeysi.
Kırmızı bakır.
Ha.
Bakır para on kuruş.
Şey çok güzel hocam ya.
On para.
Bak dizilerin tutmasının asıl sebebi ne biliyor musun? Muhteşem Yüzyıl.
Hayır ama Türk imajı geliyor. Bu çok önemli yani.
Haklısın ama bir de şey var bak. İlber Muhteşem Yüzyıl'da yetmiş iki saat Kanuni'yi hareme kapattı.
Hı.
Orada Ubangi Şari kabilesi reisini göstersen seyredilir.
Evet.
Odur hikaye.
Ama yani işte ilk defa olarak da ne Türk filmlerine ne Avrupa filmlerindeki Türkiye imaja benzemeyen daha ciddiye yakın bir yapı ortaya çıktı.
Sonra gerisi geldi.
Ve millet bunu hayranlıkla Monaco'da seyrediyor herif, anlamadığı şeyi.
Evet. Çin'de.
Daha önce bir dördüncü Murat dizisi çekmişlerdi.
Çok kötüydü ya.
Kötüydü o.
Çok kötüydü.
Çok eski.
Kötü. İyi yaparsan oluyor.
Tiyatroydu o zaten ya şeydi.
Dört bölüm filandı o zaten.
Ha ha şey yok, Kösem Sultan çektiler gene.
Yok yok, ben dördüncü Murat'ı söylüyorum. Cihan Ünal oynamıştı şeyle, Ayten Gökçer'le.
Ha dört. Ama o iyi seyredilmişti o zaman.
Bilmiyorum, ben de seyretmiştim ama
İyi seyredilmişti
Yok,
hatırlamıyorum da çok.
yani.
tek kanal zamanında, şimdi eskiden şeyler vardı.
T R T'deydi.
Tarihi diziler falan yapıldı bizde. Böyle devlet tiyatrolarının, T R T'nin resmi yazarları vardı.
Ayten Gökçer'e çok alıştı millet, biliyor musun?
Tabii. Soğuk soğuk şeyler.
Sarayın valide sultanı olarak Ayten Gökçer'e çok alışıldı.
Ama o dizi kötüydü ama.
Hep o
Ama zamanına göre belki iyiydi, bilemiyorum.
Bugünkülere baktığım vakit
Ben tam hatırlamıyorum.
o teatral konuşmalar, evet demek ki Yeniçeriler böyle diyorlar.
Öyleydi.
Na, ona cebeci aksanı denir.
Hayır, ya böyle. Cebeci
Yapacaksa.
Rahmetli Muammer Karaca sahneye böyle birini çıkarır.
konservatuvar.
Mesela biz böyle konuşuyoruz. Hiç yeri yokken <laughs> seni çıkarmış. Seni çıkarıyor. Hiç o gün rolün yok, o gün çıkarıyor seni.
Ne?
Sen orada geliyorsun. Evet, beyefendi bu iş falan böyle böyle diye gidiyorsun.
Cebeci aksanı konservatuvar oradaydı ya.
Başlıyor. Herif gene cebeci ağzıyla başladı.
Evet, cebeci ağzıyla evet.
<laughs> Yani o da öyle intikam alıyor. Cebeci konservatuvarından ha?
Ama şu anda da var. Şu anda da var.
E var, ben küçümsemiyorum.
Şehir tiyatrolarında, işte devlet tiyatrolarında falan dizilerde oynuyorlar.
Evet.
Ve yani kimse kusura bakmasın, en kötüleri de onları, onlar bence.
Her, herkes devlet tiyatrolarından geldiğini çocuğun anlar.
Kötü konuşmadan değil mi?
Efendim ama bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bu iş öyle kolay değil. Şimdi bu Türk Dil Kurumu'nda hiçbir zaman bir fonetik laboratuvarı olmadı.
Yani öyle konuşan, böyle konuşan, efendim Salma Tomruk İstanbullusu, yok bilmem Karamanlı Türk'ü falan kaydetmediler ve tiyatral dil gelişmiyor. Yani hani My, My Fair Lady'de yapıyor ya bir şey, onun gibi bir şey bizde yapamıyorsun. Dolayısıyla bu iş tamamıyla konservatuarların hocasına, hacısına göre bir yön, bir mantık buldu. Oradaki diksiyon hocalarına göre. Bunsuz olmaz. Nasıl konuşacaksın? Sokaktaki gibi de konuşulmaz tam. Yani tiyatroda böyle bizim gibi konuşursan şey de yok, bizim mikrofon teşkilatı da yok orada.
Ne yok?
Yok ama olmaz.
Ne yok anlamadım.
Tiyatroda bizim üstümüzdeki tiyatro mikrofon teşkilatı olamaz. Mümkün değil.
Niye?
E olmaz, git bak yani mikrofon çok çok tepeden sarkıtılır. Yani bu tarz bir şey tiyatral bir şeye uymuyor sese. Yani ona göre bağıracaksın. Çağır. Benim burada konuştuğum gibi sahnede oyun oynanmaz ki. Dolayısıyla bu tiyatro dilini Türkiye oturtamadı. İş konservatuvara ve onun diksiyon hocasına ve onun reji hocasına kaldı. Bunlar da bu şekilde konuşuyorlar. İşte Muammer de kendine göre bir şey tutturmuş eski Darülbedai'den. Bunlara cebeci ağzıyla başladı diyor falan. Yani Manakyan ağzı diye bir şey duydun mu?
Tabii duydum.
Çünkü Manakyan tiyatrosunda zaten şehir tiyatroları öyleydi. Üç günden fazla gitmiyor bir oyun. Gel seyirci yok. Ezber oturmuyor.
Bir de Misakyan ağzı var bilirsin.
Onu bilmiyorum. Ezber oturmayınca ne oluyor biliyorsun ki? Ben Claudius suçum leşler gibi kokusu tutuyor diyor. Biraz kısa konuşsa orada alttan sufler sufle edemez. O orada şeyin Ergin Bey'in söylediğiyle rakısı ve helvasıyla oturuyor bütün <laughs> gece adam orada.
Hmm.
Onun için böyle sufleyi bekliyor. Manakyan ağzı böyle falan. Belki o be zaman Avrupa tiyatrolarında da vardı ama sonra değişiyor iş. Yani e, bu dil meselesi maalesef tiyatroyu çok vuruyor.
Hmm.
Çok vuruyor ve bugün de vuruyor. Dil kurumlarının kabahatidir bu fonetik tespiti yapacaklar.
Vallahi hep söylüyorum, Türkçenin katili Türk Dil Kurumu'dur.
Evet.
Suç aleti olarak da o lügat ve imla kılavuzu.
Evet. Yok, fonetik laboratuvarı yok, uzmanı yok.
Bak Minakyan, Misakyan var.
Kimdir o Misakyan?
Ee, Misak-ı Milli ilan, ilan edildiği zaman Refik Halit bu misak diyor ne kötü bir şey diyor, bir söz diyor.
Hı?
Misak-ı Milli diyorlar diyor. Misakyan vardı diyor, Ermeni tiyatrocu diyor, onun bir ağzı vardı diyor, onu hatırlatıyor bana diyor. Gene orada oğlum diyor.
<laughs> Ay çok ayıp. <laughs> Çok ayıp.
Refik Halit hocam ya.
Ha?
Ay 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 ay.
O.
Yani kaşınmış ama.
E, boşuna sürülmedi ki hocam.
E, yok sürülmekte hakikaten çok böyle şey çok ayıp. Başına geliyor böyle, tasvip etmesen de böyle şeyler oluyor tabii. Şimdi ne olursa olsun.
Orada bir meclis var. Hem diyorsun ki ben meclise inanıyorum diyorsun. Hmm. İttihatçılar karşı diyorsun. Haydut diyorsun. Sonra bir meclisin aldığı kararı böyle bizim misakyan diye başlıyorsun. O hoş değil tabii. Yani dengesiz.
Ne çirkin bir söz diyor.
Ee, küstah.
Şeydeki diyor Ermeni tiyatroculuğu hatırlattı Misak dedi bana diyor.
Küstah.
Küstah, evet.
Ama Türkçesi felakettir.
Türkçesi çok güzeldir.
Muazzamdır Türkçesi.
Yani ben herkesin aslını okumasını tavsiye ediyorum gençlere.
Çok rahat anlaşılır.
Anlaşılıyor tabii.
Neyse şimdi sadeleştirmeden basıyorlar, o iyi oldu.
Hı?
Sadeleştirmiyorlar artık.
Evet.
Bu sefer de kelimeleri bölüyorlar. Sivri sinek, Çanakkale. Yani bir şey var ya, zusammengesetztes Wort hani der Donauschiffs bilmem ne Kapitän diye nah bu kadar bitişik bir kelime vardır.
Nasıl? Hı.
Bunu göre göre
Nasıl nasıl nasıl?
Tuna üzerinde giden transit gemilerin kapitanı gibi der Donauschiffs bilmem ne kapiten diye gider böyle.
Şey vardır bir de.
Bu kadar bir zusammengesetztes Wort.
Şey vardır bir de Ausgangstext unabhängige Übersetzungskritik vardır. Kaynak dilden bağımsız çeviri eleştirisi. Tek kelime. <laughs>
Sen şeyi biliyor musun? Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, makarnanın Ermenicesini hatırıma gelmiyor.
Ausgangstext unabhängige.
Nedir o da bitişik kelime?
Bilen varsa lütfen göndersin. İnşallah görürüm, çok mesaj geliyor. Makarnanın İngilizcesi. Şey
İngilizcesi mi?
Makarna.
Ermenicesi.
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 Ne demekmiş?
Yuvarlak içi boş hamurdan yapılan yiyecek diye bir şey değil mi?
Tarif ediyor.
Ha.
Kelime öyledir. Şimdi belki gelir.
Tarif ediyor yani, çok enteresan.
Tarif ediyor, evet.
E nasıl bölüyorlar Çanak'la kaleyi?
Ay ay.
Nasıl bölünür Çanakkale?
Ona
Niye bölünüyor?
Çanakkale oluyor. E onu ona sor.
Ya bir ara bölme
yahu şekerim, terim kolu işi o kelime uydurup dili katletmek. Buna dil katli.
uluslararasını bölüyorlar şu anda.
Uluslararasını bölüyorlar. Sivrisineği, sivrisineği bölmüyorlar.
Şeyden vazgeçtiler.
Şey de Word de, Word de bölüyor ya, ben onu
Mesela tarama sözlüğü
O yüzden işte.
birleştiriyorsun.
falan var ya, derlememe, onları bıraktılar Atatürk devrini.
Hmm.
Yani asıl kazanç oradan geliyor.
Tabii.
Anadolu'dan öyle kelimeler geliyor ki, arkaik kelimeler böyle gayet güzel.
Hocam belgede geçiyor.
Hı?
Belgede geçiyor. Okuyamıyoruz.
İşte belgedeki, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
O sözlükler sayesinde okunuyor yani. Başka türlü okunmuyor ki.
Bizim o silah ve mühimmat için geçen kelime ve de Azerbaycan'da kullanılıyor tabii biliyorsun.
Evet, geçiyor.
Bu kelimeyi burası kullanmamak için neredeyse terbiyeleri tutmuş. Magazanik diye bir Rus şey var, hariciyeci ve Türkolog. O herifin lügatında o kelime geçiyor ve uzun uzun da izah ediyor. Öyle bir tane manası da yok.
Hangi dönem? Hangi dönem?
Ha?
Hangi dönem Magazanik?
Magazanik bin dokuz yüz otuzda çıkarmış lügatı.
Ya Meninski de var.
Meninski daha eski. Magazanik bin dokuz yüz otuzda çıkarmış. Adam o kelimeyi bir tane manası da yok. Bir tane o sizin ayıp dediğiniz şey. Bir sürü anlamı var. Yazmış yazmış koca sayfa.
Onu o Rus yazıyor da Türkolog şeyine Rusça karşılığına Türkçe Rusça'ya bizimkilerin lügatında yok ya. Devellioğlu'nda falan yok o kelime. Git bak istersen.
Develi onda olmaz.
Niye olmuyor?
Çünkü Osmanlıca Arapça Farsça alır.
Türk çökelim.
Hayır efendim, Devellioğlu Osmanlıca diyor.
Şeye bak. Ama o kelime Türkçe şeyde var.
Osmanlıca'ya Türkçe. Evet, Türk.
Şemsettin Sami'de vardır o kelime.
Evet, bunda da olması lazım. Devellioğlu'yla Türkçe metin okuyacağım.
Hayır bak hani bak.
Osmanlı Türkçesi de dahil.
Şemsettin Sami Kamusu Türki'dir. Türkçe sözlüktür.
Evet, çünkü Şemseddin Sami daha ciddidir.
Devellioğlu Osmanlıca sözlüktür.
Boş verin siz şimdi.
Osmanlıca sözlük, hayır.
Osmanlıca diye ayıramazsın ki onu ya.
Ah.
Bu Türkçe kelime, Osmanlı kullanıyor bunu, ben kullanmıyorum.
Efendim çok ee,
Belgelerde de zırt pırt geçer. Hele mühimmelerde devamlı.
Tabii canım, Osmanlı devleti.
Üç belgeden birinde geçer yani.
Adaletnamelerde geçiyor. O şeyde geçiyor, Akkoyunlu.
şimdi biraz daha konuşacak kelimeyi söyleyeceksin, kapatacaklar kanalı.
E yok zaten, Akkoyunlu,
Yani
O şeyi söylemişti, hatırlıyor musun?
Karakoyunlu belgelerinde geçiyor.
dur, uzatma sen de ya,
Orhan abi.
Ha.
Kim?
üstüne gitme bir şeyin, Allah Allah.
Hatırlıyorum. Orhan abi.
Değil değil makarongen değil efendim, upuzun. Ha. Değil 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 makarnın. Ha geldi. Bir tanesini okuyayım.
Ha, bilen biri.
Şant Özder. Efendim teşekkür ederim. Başka gelen varsa onlara da teşekkür ederim. Değil değil değil. Değil. Sayın Şant Özder söyleyeyim efendim. Yergayna Glora Humorazak.
Ha? Telaffuz.
Yergayna Glora Humorazak.
Gergaynaklara hımanazak ey.
Kurtulan uzak.
Ya bak nasıl hemen şey işte.
Makarna. Kaptı.
Poliglot, poliglot.
He.
Hemen söyler.
Hemen söyledim.
Ne alakası?
Yergayna Glora Humorazak.
Hımanazak.
Hamurdan yapılan yergayna
Yergayna.
Ortası delik.
efendim hamurdan yapılan içi boş bilmem ne şeyden falan irmik mi hamur mu neyse işte yenecek şey.
Tabii çünkü bizim eriştenin içi boş değil. Evet. Onun için ayırıyor erişteden.
Sayın Şant Özel efendim çok teşekkür ederim.
Erişteden ayırıyor. Ortasını boş.
Yergayna Glora Humorazak.
Yer kaynakları hımanazak.
Var yani. Ha?
Nasıl kısaltarak konuşuyor mutfakta? Hımanazak mı diyor?
Bu barazak. <laughs>
Ne enteresan ya.
Evet. Hayır, Almanca örnek verdiniz de Ermenice'de de var.
Doğru.
E ama bu daha çok kullanılıyor. Öbürü artık şey yüzünden yani. Donau Schifffahrt kapiten bilmem ne falan.
Kelime, kelimeler arka arkaya ekleniyor.
Donau Schifffahrt Gesellschaft bilmem ne kapiten diye bu kadar bir şeydir o.
Shaft bilmem ne.
Bunlar da Çanakkale'yi ayırıyorlar sivrisinekle. Güleceksin. <laughs>
Nasıl nasıl nasıl?
Bunlar Çanakkale'li sivrisineğe musallat olurken.
Ama çok tehlikeli bir şey o. Bambaşka bir anlam çıkıyor o zaman.
Tabii ya, ne alakası var
Olmaz ki.
Demir kapıyı memir kapı bölündü de sonra
sivrisinek.
Apayrı bir şey
E, bir
vazgeçildi.
o.
at sineği de sivri olabilir.